Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en tehlikeli 10 şehri listeledim. İyi seyirler. 10 numara Manisa suç endeksi sıralamasında ilk 10'un içerisinde yer alan Manisa şehri haber bültenlerinden düşmeyen hırsızlık ve kavga olaylarıyla kendine 10 sırada yer alıyor. 9 numara Aksaray suç endeksi sıralamasında ilk 5'in içinde olan Aksaray çoğu kişiyi şaşırtmasına rağmen bir gün Aksaray'a yolunuz düşerse bir olaya karışmanız en muhtemel şehirlerden biri. 8 numara Çorum, en çok silahlı çatışmanın olduğu şehirler arasında olan Çorum herkesin bıçak ve benzeri kesici aletle gezdiği bir şehir. 7 numara Denizli, en çok suç endeksi sıralamasında 2 olan Denizli insanların agresif olduğu bir ilimiz. Ara sokakların sıklığı tehlike düzeyini arttırmaktadır. 6 numara Antalya turist çoğunluğundan dolayı insanların anlaşamadığı çoğu dolandırıcılık ve kaçak içki ticareti burada yapılmaktadır. 5 numara İstanbul insan yoğunluğundan ve ara sokakların sıklığından dolayı her tip insan bulunmaktadır. Özellikle Tarlabaşı gibi benzer mahallelerin olmasından dolayı kendini 5 sıraya yerleştirmiştir. 4 numara Adana. Tahmin edilenin aksine Adana bir sırada değildir. Fakat birçok mezhepten insanı bulundurması ve serserilerin, Romenlerin, kanoların ve Alevilerin sıklığından tehlikeli mahallelerin olmasından dolayı 4 sırayı hak eden bir şehir niteliğindedir. 3 numara Diyarbakır, her türlü uyuşturucu madde ve insan kaçakçılığının olduğu Kürt nüfusun ve aşiretlerin mekanı olan Diyarbakır pek gezilmemesi gereken şehirler arasında kendini yer ediyor. 2 numara Şanlıurfa, Kürtlerin en çok yaşadığı illerden olan Şanlıurfa aşiret topluluğunun da en çok görüldüğü şehirdir. Şehirde bolca akraba kavgası, kan bağı, silahlı çatışma ve gruplaşma yaşanmaktadır. 1 numara Hakkari, terör olaylarından dolayı dükkanların saat 18'de kapatıldığı bu şehirde akşam şehirde dolaşmamalısınız. Bu şehirde nüfusun azlığından dolayı her türlü cinayet ve insan kaçırma, kapkaç ve hırsızlık yaşanabilir. En tehlikeli 10 mahalle videosu için 5000 like atmayı unutmayın.